Evet, e, tekrar merhabalar. E, bundan takriben bir saat önce bir video paylaştım. Derdimizi anlattık. Maske vermediklerini söyledik. Onun haricinde başka konular da vardı. Onlara da girmedim. Önemli değil. Önemli olan bizim sağlığımız. Annemin sağlığı önemli. Buradan sağ salim inşallah temiz çıkıp çıkmamız önemli. Ama sonuçta bir maske bu olmadan olmuyor. Boğazımdakini takıyordum. Şöyle de göstereyim. Ee, şöyle e, hastamızın maskesi geldi. Ona da taktık. Gene beşinci kattan seslenmiştik az önce böyle. Şimdi gene beşinci kattan sesleniyoruz. Ee, zaten öbür videomda da söylemiştim. Kendini bilmez gencecik kız e, hakarette bulundu. Onu yaptı, bunu yaptı. E, başhekimlikten geldiler. Sağ olsunlar odamıza kadar geldiler. Ve de e, bir kutuda e, şöyle göstereyim. Maske de bıraktılar. Buradan e, hastanenin başhekimine, başhekim olmak üzere yardımcısına, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kendileri geldi burada özür dilediler. Bayanın adına, o sekreterin adına, hemşire hanımın adına. Başka da e, diyecek bir şeyim yok. Şöyle diyeyim, e, kendini bilmez kişilerle fazla muhatap olmaya da gerek yok. Demek ki e, bir üst yere aramak gerekiyormuş. Birilerini aramak gerekiyormuş. O yüzden siz siz olun, siz siz olun. Hakkınız olan her şeyin mücadelesini verin. Bu benim hakkımdı ya. Bu benim hakkımdı. Bunu benim ağzımdan kimse alamaz, tamam? Alamaz yani. Bu benim hakkımdı. Ve de eğer hakkım olmasaydı şu anda bu buraya gelmezdi. Bir kutu maske buraya gelmezdi. Demek benim hakkımmış. O hakkı savunmak için az önce video yaptım. Paylaştım. Şimdi de güzelliği paylaşıyorum. Yine söylüyorum. Başhekime, yardımcısına hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, şunun da müjdesini vereyim. O hanımefendiyle zaten şikayetçi oldum. Kendisiyle de bizzat ilgilenecekler. Gereken dersi de verilecekler. Hepiniz tekrar Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Burada ben keyfimden durmuyorum. Ee, önceki videomda da söyledim. Annem de e, koronavirüsü şüphelisi olarak yattı. İnşallah bir şey olmayacağına da kanaatindeyim. Ben de onun için buradayım. Canımı pahasına geldim burada. Hizmet ediyorum ona. O yüzden ben bugün bu videoyu yaptıysam Kendi hakkımı savunmak için yaptım. Hastalarımızın hakkını savunmak için yaptım. Başka da bir maksadım yoktu. Reklam amaçlı da bir zaten görünümlü bir şey yok. Herkes zaten neyin ne olduğunu biliyor. Allah yar ve yardımcımız olsun. Görüşmek üzere.